Gene Karanlık Dere'ye gidiyoruz. Ben arkadaşlar bölüm bölüm çekiyorum. Kuzenim tek bir şey çekiyor.
Evet.
Niye çekiyor anlamıyorum çek.
Daha güzel oluyor.
Kuzenim sevmiyormuş işte. Ben bölüm bölüm seviyorum. Arkadaşlar şurada bir motosiklet.
Vallahi da var. Oo bak bak bak.
Ay la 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 la.
Pe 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 pe.
Daha çekmedim ki.
Çekmedim.
Pe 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 pe. Arkadaşlar video olacak.
Gel gel. Tamam özür dilerim.
Kaçırıyorum. Ben özür dilerim. Aa, sincap. Arkadaşlar sincapı göremeyebilirsiniz.
Yok yok göremiyorum.
Sincap vardı orada arkadaşlar. Görebilirsiniz. Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar dere dere küçük değil arkadaşlar. Küçük buldum.
Orka. Şöyle ben size
Arkadaşlar küçük dere buldum.
gördüm.
Ben bir tane bölüm yaptım benim. Ben bir tane daha bölüm yaptım.
Yakından gösteriyorum arkadaşlar size de.
Ben iki bölüm yaptım böyle.
Arkadaşlar şurada da kocaman bir mezar.
Arkadaşlar bu
Arkadaşlar zombi.
ikinci bölümüm.
Zombi var arkadaşlar. Çok korku.
Bölüm bölüm çekeceğim ben de.
Kuzenim sonunda akıllandı. Arkadaşlar ben şuradaki dereyi çok çekmek istedim. Ama kuzenim izin vermiyordu. Evet arkadaşlar bu
Ortada daha güzel.
Zorkun suyu arkadaşlar bu. Şöyle temiz temiz gösterelim size.
9 9 9.
Bence arkadaşlar biz...
Aslında burası bizim yaylamız ama burası Zorkun olduğu için biz Zorkun diyoruz yine değil mi?
Evet. Akıllı kuzenim benim. Biz biraz Zorkun diyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada. Aa, çok güzel. Şöyle dönüyorsunuz arkadaşlar. Döndürüyorsun, geri geliyor.
Dur dur dur.
Böyle eşyalar falan.
Arkadaşlar bakın geri döndürdüm.
Şöyle açıyorsun, fiyu, geri geliyor işte. Nereden?
Bu ne ya?
Ben onu göster. Arkadaşlar şöyle bir tane çok güzel bir ev var. Arkadaşlar ben de çekeyim.
Ya bu ne ya?
Ya ver bir çekeyim şunu da.
Bu ne ya?
Arkadaşlar 17 yazıyormuş üstünde. Şurada da su. Arkadaşlar içeride bir böcek
Bu ne?
Ev çekilmez ama.
şey. Arkadaşlar şurada da bir tane mezarlık var.
Araba araba araba.
Arkadaşlar araba araba araba.
Selamünaleyküm.
Araba geliyor arkadaşlar.
Ay geliyor.
Arkadaşlar biz biraz yürüyeceğiz. O yüzden biraz videoyu ben dondurup geri açıyorum.
Yazdaki Şabanlar diyeceğim. Şabanlar. Bakın Karadere'ye gidiyoruz. Karanlık dereye gidiyoruz.
Arkadaşlar şu kızı da çekmek istiyorum. Çekilsene ama kız çekeceğim. Kız meşhur olacak arkadaşlar.
Konuşma kendimize.
Meşhur olacak bizim sayemizde. Bize teşekkür etmeli. Burası çok güzel bir yer.
Selamünaleyküm dayı, nasılsın?
Arkadaşlar çok güzel doğayla birleşik. Şöyle evler. Çok güzel tahtadan arkadaşlar bütün evler. Ve şöyle mezarlıklar da var. Hii, çok korkunç. İçinden zombi çıkacak diye korkuyor kardeşim. Arkadaşlar kuzenim çok tuhaf çekiyor. Çıt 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 diye.
Seni çekiyor.
Neyse. Devam edelim arkadaşlar. Turumuza. Çektim. Arkadaşlar çok güzel bir yer burası. Şöyle size bitkileri de çekeyim ben. Burada bitkilerin... Aa arkadaşlar arı yuvası buldum arkadaşlar.
Bakayım.
Arı yuvası. Şu dalın altına giriyor arkadaşlar arılar. Orada bal yapıyorlar. Yaban arısı galiba. Tam bilmiyorum.
Vallahi da yabadan şöyle yapıyor.
Arkadaşlar orman yangını olmuş gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Vallahi da olmuş ya.
Kıpkırmızı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Orman yangını olmuş. Kökler ölmüş resmen.
Ha.
Size ben çok yakın.
Bu orman yangını değil, temiz.
Arkadaşlar kuzenimi siz dinlemeyin. Orman yangını olmuş orada, benden iyi bilemez.
O tahta buldum.
Arkadaşlar kırmızı taş. Çok güzel.
Ama ben oraya çıkıyorum ha.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu borular suyu ta oradan oraya kadar taşıyor. Çok uzağa değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar biz çok...
Arkadaşlar video karışık olmuyor değil mi?
Bence de biraz karışık oldu arkadaşlar. Arkadaşlar ormana girdik. Anamın da babanın da. Gerçekten arkadaşlar ormana girdik. Orman derinliklerde canavar da olabilir. Wow. Arkadaşlar koşuyor kuzenim. Kuzenimi kaçırıyorlar. Arkadaşlar kuzenimi kaçırıyorlar. Kuzenimi geri almalıyım. Arkadaşlar tamam. Aldım kuzenimi geri.